Beyler bayanlar, hadi beyler bayanlar iki bin abone yapalım şu kanala. Hadi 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 hadi. Vamos vamos. A N S G R'yi inceliyoruz. Şu anda bir roketleme söz konusu. on beş liralardan on altı liralardan roketlemiş. Hatta daha net görmek için bu roketlemeyi şöyle aylıktan göstermek istiyorum grafiği. Bakın yirmi üç Temmuz, pardon bir Haziran iki bin yirmi üçte on beş liraymış. bir, iki, üç, dört, beş, dört beş ayda yaklaşık roketlemiş. Şimdi bu hissede neler olabilir? Aşağılara önemini almakta fayda var. Bu seviyelerden girecek olan varsa her ne kadar hisse belki daha da ileri gidecektir. Bazı hisseleri düşürtmüyorlar. Düşürmüyorlar daha doğrusu. Şuradan şöyle bir çizelim. Desteğimiz hemen elli günlük ortalamaya yakın. elli beş lira kırk beş kuruş hemen yazalım. elli beş T L. Gidecek seviyemiz nedir, direncimiz? Uçacak kaçacak değil mi hisse? Uçacağız kaçacağız değil mi gençler? Tabi tabi. Uçacağız kaçacağız. Zaten uçup kaçmışız. Direncimiz de altmış sekiz lira civarları yani. altmış dokuz lira diyeceğim ben ona. altmış dokuz lira direnç. Hissenin trendi bu şekilde. Uçacak kaçacak bir hali yok. Buradan elli beşin altında neresi gözüküyor, gelebilir? Yani elli dört elli beş. Yani elli beşin altında elli dört olabilir belki. altmış dokuzdan önce neresi olur derseniz gelir. altmış dokuzdan önce de altmış üç lira elli beş kuruş. altmış dört lira diyeceğiz. Yani altmış dört lira altmış dokuz lira arasında ne kadar bir şey var ki, ne kadar zorlayabilir de, diyebilirsiniz. Ama şu trendde gidebilir. Çünkü burada gelen bu trend bu şekilde gitmesi gerekiyormuş muhtemelen. Ve şimdi de buradaki trende girdiği için ise şuradaki trende gene burada aşağı yukarı giderek bu şekilde gidebilir. altmış dokuz ve üzerine. Biraz zaman yiyebilir. Yani herkes burayı altmış dörde kırıp şurada altmış dörde kırıp altmış dokuz böyle uçmasını istiyor. Zaten uçacağı kadar uçmuş. Gerçekçi olalım. Daha hayal kurmaya gerek yok. Evet, buradan altmıştan alanlar da elliden altmıştan alanlar da gitsin üç yüze gitsin istiyor hisse ama zaten gideceği kadar gitmiş şu anda. İleride gidecekse gidecektir. Yani şu anda net bir seviyesi var. Bir de tekrar en azından yataya bağlamış. Yani çok düşen kaçanı yok. elli beş lira var. Şuradaki seviyeyi de gene yazalım biz. elli üç lira seksen beş, yani elli dört lira.
Şuradaki dipler tutmaya çalışır zaten. Hadi gelse gelse. Sonra eğer elli dördü de kırarsa şu elli beş elli dördü aşağı, o zaman tekrar bakarız. Ya da altmış dokuz yukarı kırdı. Tekrar bakarız. Şöyle bir hemen haftalıkta bakalım. Yani hissenin normal şeyi zaten aslında baktığınızda şuralar ya. Şu aralık ya. Burada yavaş yavaş yükselmesi gerekirken buradaki bu kadar bir uçurum bu muhtemelen yani biraz geri alacaktır muhtemelen. Şimdi dolar bazlı bakalım buna. Anca öyle anlarız. Hemen hızlıca. Neredeyiz? Dolar bazlı da hedefteyiz. Bakalım bir aylık grafiğine bakalım dolar bazlı. Aylık grafikte dolar bazlı uçmuş zaten. Yani normalde bir dolarlık hisse iki katına gitmiş. Yani bir dolarda ne yapıyor bugün? otuz lira. Yani yarın bir, eğer yarın bir gün gelir demiyorum. Dolar bu şekilde kalırsa yarın belki dolar otuz otuz beş olur. Geldiğinde otuz beş liralara gelir. Yani normalde bu hissenin dolar bazlı bu aralarda olduğu için bir katlayalım bakalım burayı ne kadar yapıyor. Belki düş, hani birlere kadar düşmese de arkadaş hisse şunu katlasa bile gene dirençte. Yani bu aralıkta bir yerde, şu aralıkta bir yerde kendine yer bulabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Primli hisse. Yani yarın bir gün bir dolara düşse tekrar gelse, yani şuralardan sekse, şuraya gelip buradan tekrar bir şey yapsa niye bir dolara geldin diyemezsin. Bir buçuğa gelse niye geldin diyemezsin. Şöyle yapalım kısaca. Yani nereden çizersek çizelim trend hep zirvede ya. Burada gelse gelse ha. bir yetmiş iki dolar var. bir yetmiş. bir yetmiş de bugünkü kurla ne yapar? bir nokta yetmiş çarpı yirmi sekiz nokta yetmiş beş mi neydi? kırk sekiz elli lira, yani dediğim seviyelere gene geliyor yani. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Benim A N S G R ile ilgili de söyleyeceklerim bunlar. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Tekrar şöyle videoyu T L grafikle bitireyim ki görmek isteyenler son bir defa incelesin. Benim hisseyle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Seviyeleri bunlar. Aşağı yukarı kırmadığı sürece tekrar analiz gelmez. Videoları beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ki böyle videolar devamı gelsin. Artık iki bin abone olalım.